Sayın Bakan Yardımcım, Sanayi ve Teknoloji İl Müdürüm, saygıdeğer konuklarımız. Açılış programımıza saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayacağız. Canary Kanser Erken Teşhis Merkezi Direktörü Profesör Doktor Sayın Utkan Demirci'yi davet ediyorum. Buyurun hocam.
Gerçekten bu çiplerle bugüne kadar belki Türkiye'de doğmuş on binin üzerinde bebek rahat var. Dünyada belki yüz bin bebek var. Bunlar da, e, bunların ebeveynlerinden bir ikisinden bir hayır duası alabildiysek bu bizim için bence en büyük kazançtır.
Koek Biyoteknoloji firması bölgemizde iki bin on sekiz yılında ruhsat almıştır. Ee, bölgeden yurt dışına ticaret hacmi bu kısa süre içinde üç milyon yüz yirmi bin, yüz yirmi milyon dolardır. Koek Biyoteknoloji ile kardeş şirket olan Hillal Biyoteknoloji firması da bölgemizde iki bin yirmi iki yılında kiralık alanda faaliyete başlamıştır. Biyoteknoloji temelli üremeye yardımcı tedaviler kullan-, tedavilerde kullanacak sıvı ve medikal teknolojik cihazlar üretimiyle faaliyet gösterecektir.
Orada bulunan bazı Türk bilim insanlarının, araştırmacıların ülkemize dönmüş olmasından çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Ben bu programın önümüzdeki yıllarda çok büyük sonuçlar doğuracağını umut ediyorum. Her biri çok sayıda bilim insanının, araştırmacının yetişmesine de vesile oluyorlar. İki çağrı yaptık bugüne dek Uluslararası Lider Araştırmacılar Programı'yla ve iki yüze yakın bilim insanının, araştırmacının sadece Türk bilim insanlarının da değil, farklı ülkelerden bilim insanlarının da dahil olacak şekilde bu program vesilesiyle ülkemize gelmesine imkan sağlamış olduk. Çok daha öncesinden on yılı aşkın zamandır aslında Türkiye'de çalışmalarını sürdürüyorlar ve çok güzel işlere imza atıyorlar. Demek ki kamunun nihayetinde milletimizin kaynakları ama milletimiz için çalışan böylesine iyi projelere yönlendirilebiliyor demek ki. Bu bizim için bir gurur, bir iftihar vesilesi.
Bu firmada biz e, ileri teknoloji, biyoteknoloji ürünlerini öncelikle Türkiye'ye, sonra buradan tüm dünyaya kazandırmayı amaçlıyoruz. Bu bizim on sene önce hayal ettiğimiz, yapmayı e, planladığımız ve teknolojisini yol üzerinde geliştirdiğimiz e, bir firma. Bu firma özellikle evde bazı fertilite testlerini, özellikle Covid zamanında çok yayılan evde kullanılabilir testleri başka bir alana, yani infertilite e, alanına uyguluyor. Bu alanda cep telefonuyla çalışabilir e, teknolojiler geliştiriyor. Diğer taraftan da özellikle tüp bebek alanında büyük bir ihtiyaç olan tüp bebek solüsyonlarını geliştiriyor. Bu teknolojileri dünyada üretebilen, e, özellikle ev teknolojilerini üretebilen e, bir firma yok. Ama solüsyon firmalarında da çok büyük e, dışarıda oyuncular var. Biz bunu Türkiye'ye getirerek e, bu hem çok ileri olan teknolojiyi hem de çok büyük ihtiyaç duyulan bu teknolojileri Türkiye'ye getirerek buradan e, tüp bebek alanında e, infertilite sorunu yaşayan çiftlere e, bugüne kadar yaptığımız katkıları e, devam ettirmeyi, bu alana hem bilimsel hem e, annelerin, babaların, ebeveynlerin hayır dualarını alarak e, faydalı olmayı e, hem Türkiye ekonomisi hem insanlarımıza e, bu tesisten e, amaçlıyoruz. Biz Türkiye'de ilkleri daha önce Kök Biyotek'le yaptık. Çip Bebek diye de halk arasında bilinen e, özel mikroçipli teknoloji kullanarak e, sperm seçimini tüp bebekte uyguladık. Son on senede Türkiye'de bu teknolojiyle doğmuş on binin üzerinde e, yeni doğum bebek var. Dünyada bu rakam e, yüz bin bebeğin üzerinde olduğunu tahmin ediyoruz. Bu yepyeni e, bunun takip eden e, teknolojileri de burada Hillal Biyotek üzerinden geliştirmeye ve e, hem klinikte hem insanların e, kullanımına sunmayı amaçlıyoruz. Normalde biz bugün e, tüp bebekte spermi seçerken sentrifüj gibi çok e, sperme de zarar veren bir prosesten geçiyorduk. on dakika boyunca hücrelerin başını döndürüyorduk. Ama bu doğada e, böyle olmuyor. Bu hücreler yüzerek beş ila yedi gün boyunca anne rahminde yumurtaya doğru gidiyorlar. Uzun bir maraton koşuyorlar. Biz bunun nasıl olduğunu, buranın fiziğini anladığımızda gördük ki bu aslında bir mikro akışkan teknolojisi. Biz bunu e, yani ana rahmindeki bu gelişmiş olan sistemi e, bir teknoloji haline getirerek bunu e, laboratuvar ortamında bir ürün haline dönüştürdük. Ve bu sayede ana rahminde sperm nasıl seçiliyorsa e, bunu taklit ederek spermin zaten e, fıtratında var olan bu özelliğini, hücrenin yüzme, yarışma özelliğini bir teknolojiye dönüştürerek bu seçimi sağladık. E, bunun faydası şu oluyor. Bizim seçtiğimiz spermler, yani yüzebilen bir yarış parkurunda, parkurunda bizim özellikle dizayn ettiğimiz bu parkurda yarışın sonuna varabilen spermler, e, bunlar hem D N A fragmentasyonu düşük, yani genetiği kuvvetli diyebileceğimiz spermler oluyor. E, bunlardan da bizim amacımız bir sonraki seviyede daha kaliteli embriyolar, belki ileride bilim geliştikçe bir gün görebileceğimiz daha sağlıklı bebekler E, özellikle ileri yaşlarda e, oluşmasını, doğmasını sağlayarak tüp bebekte yeni bir e, teknoloji e, dünyada ilk kez e, biz geliştirdik ve ürünleştirdik.
Biz e, yıllar önce, on beş yılı aşkın süreden önce tanışıklığımızdan bu yana e, bu tarz teknoloji bazlı, üzerine bilgi koyarak önce e, ülkemizden daha sonra da başlayarak daha sonra da tüm dünyaya yayılan teknolojileri, biyoteknoloji bazlı teknolojileri acaba e, ürün haline getirebilir miyiz diye e, e, düşünüyorduk. E, endişelerimiz vardı tabii ki ama çok büyük de e, hevesimiz ve motivasyonumuz da vardı. E, daha sonra e, sayısız başarısızlık hikayeleri yaşadıktan sonra, orasını özellikle vurgulamak isterim. E, başarısızlıklarla nasıl baş edebileceğimizi öğrendikten sonra büyük bir cesaretle e, davrandık ve e, bugün geldiğimiz noktalara işbirliği yaparak geldik. Ee, Sayın Bakan'ın da söylediği üzere e, bu ülkenin potansiyeli, e, insan potansiyeli, gelişmiş insan potansiyeli çok yüksek. Umarım e, Utkan Hoca ile beraber çıktığımız bu yolda, e, burada çalışanlarımızı görüyorsunuz, e, çok genç yaştaki insanlar hep birlikte çok çok daha güzel, çok çok daha evrensel boyutta değerlere, teknolojilere imza atarız diye ümit ediyoruz.
Hilal ve Kök Biyoteknoloji'nin çalışmaları vatanımıza, milletimize, ülkemize, insanlığa hayırlı uğurlu olsun inşallah. Evet. Ya Allah, Bismillah.